Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tavada ekmek yapacağım. Unumu ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Çukur yapayım. Bir paket maya ekleyelim. Tavada çok güzel oluyor. Bir kaşık tuz, bir kaşık toz şeker ekleyelim. Bir kaşık sirke ekleyelim. Beyaz sirkedir. Hangi sirke olursa da olur. Benimki hazır bu vardı. 3 kaşık sıvı yağ ekleyelim. Ilık su ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masada daha kolay olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 4-5 dakika hamurumu böyle yoğuracağım.
Hamurum çok güzel olmuş. 6-7 dakika yoğurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir saat mayasını alsın. Bismillahirrahmanirrahim. Hamuru mayasını almış. Çok güzel olmuş maşallah. Barakallah. Hafif un serpin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bezelerimi hazırlayacağım hepsi böyle. Bezelerimi böyle hazırladım. Üstünü örtüm kurumasın. Bir tane böyle açacağım. Tavada bir tavamı hafif yağladım. Büyük tavam bugün doludu. Küçük tavada yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir 10 dakika tepsi mayası böyle vereceğim. 10 dakika tepsi mayası verdim. En kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmeğim bu taraf pişti. Böyle çevirmeye bıraktım, o tarafta pişsin. Çok güzel pişmiş bu taraf. Ekmeğimiz de pişti. Çok güzel oldu.
5 tane pişirmiştim. Bir tane daha tüpte pişmemiş. Çocuklar da yemişler. Yumuşacık. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Herkes yapabilir bunu. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.